Hepinize merhabalar Nurcan'ın Mutfak Aşkı YouTube kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir kurabiye tarifiyle geldim. Hani böyle kim yerse sizden tarifini sorabileceği muhteşem bir tarif hazırladım sizin için. Az malzemeli tek hamurla 3 farklı kurabiye yapacağız. Ve kıyır kıyır ağızda eriyen, böyle sizi sizden alan muhteşem bir kurabiye tarifiyle geldim. Dilerseniz hep beraber şimdi tarife geçiyoruz. Malzemelerimi bu şekilde hazırladım. 250 gram kadar tereyağımı, oda ısısında yumuşamış tereyağımı derin bir kaba aldım. Üzerine 1,5 su bardağı pudra şekerimi ekliyorum ve 2 yumurtanın hepsini sarısı beyazıyla birlikte ekliyorum. Ve spatula yardımıyla, isterseniz dilerseniz elle, kaşıkla iyice karıştıralım. Önce sıvı malzemelerimizi ve şekerimize birlikte karıştırıyoruz. Ardından bir çay bardağı zeytinyağı kullandığım için zeytinyağı ekledim ben. Ekliyorum yağımı da, sıvı yağımı da ekledikten sonra karıştırıyorum biraz daha. Bir elimizi çok cıvıklı yapmayalım. Ve üzerine bir çay bardağı nişasta, 2 çay kaşığı kadar kabartma tozu, kabartma tozunun hepsini koymuyoruz. Bir paketi vanilya ekleyip spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Ardından unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. İlk 2 bardakla başlıyorum ben. 2 bardak unu da kattıktan sonra şöyle spatulamızla tekrardan bir karıştırıyoruz. Bakıyoruz kıvam hala tabii ki çok cıvık. Bir bardak daha ekliyoruz. Biraz daha karıştırıyoruz ve kabım çok küçük geldi. Daha geniş bir kaba aldım. Ardından bir su bardağı un daha ekle ve elimle bu sefer işe girişiyorum. Elimizle güzelce yoğuruyoruz. Ama bu poğaça börek hamuru değil. Onun gibi yoğurmuyoruz. Arada unumuzu tamamlamaya çalışalım. Bir seferde unu dökmüyoruz. Parmak uçlarımızla böyle yoğurmaya çalışalım. Hani böyle özdeşleşmiş, iyice böyle yoğuralım hadi diye bir hamur değil. Kurabiye hamuru çok yoğurmayı sevmiyor. 5 su bardağı un kullanmış oldum ve kıvamı görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yumuşak bir dokusu var. Ele yapışmayacak bir hamur elde ettik. Ve masama alıyorum. Hemen şöyle bir rulo haline getiriyorum. Eşit bir şekilde 3'e bölüyorum hamurumu. Her birine farklı bir şey koyup farklı bir tat elde edeceğiz. Şekil aynı şekil. 3 yumağımı toparlıyorum.
Bu şekilde ve ortalarını çukur yapıyoruz. Şimdi elimizle veya da herhangi bir şeyle yapabilirsiniz. Ortasını açtık. Görsel amaçlı ben bu şekilde hazırladım. Direkt içine de koyabilirsiniz. Tabii ki birine kakao koyuyoruz. Hemen ilk başta 1,5 böyle dolu dolu kaşık kakao koydum. Ve içine badem ekliyorum. İkincisine de ceviz ekliyorum. O çukuru cevizle doldurdum. Üçüncüsüne de fındık doldurdum. Ve ceviz olana ben damla çikolata ekledim. Şöyle 2 kaşık gelecek şekilde onu da ortasına damla çikolatayla doldurdum. Ve bu şekilde görmüş olduğunuz gibi şimdi yedireceğim bunlara. Hemen ilgili böyle toparlıyorum. Bu şekilde kenarları üstüne kaydıracak şekilde. Şimdi cevizlisini de aynı şekilde yapıyorum. Kakaolusuydu ilk başta biliyorsunuz. Onu elemedim. Kapattım, öyle bıraktım. Çünkü onu sona bırakacağım. Diğerlerini önce yoğuracağım. Çünkü kakaolu olduğu için hem elime bulaşacak hem masaya bulaşacak hem diğer hamurlarıma geçmesin diye en sonuna bırakacağım kakaolusunu. Diğer hamurlarımı bu şekilde yavaş yavaş yediriyorum. İçine eşit bir şekilde dağılacak bir şekilde karıştırıyorum içine. Kenara kaldırıyorum ve kakaoluyu en son bulaşacağım. Elimi içine koyacağım. Elime bulaşmasın diye. Şimdi kakaolusuna geçiyorum. Kakaolu biraz daha hamuru sertleştirecektir. Çok fazla değil ama yumuşak yoğurduğumuz için. Ve kakaolusuyla başlıyorum. İkiye bölüyorum. Ve rulo yapıyorum. Tezgahta hemen elim kakaoluya değmişken kakaolusuyla başladık. Beyaz hamurlarımızı kenarda tutuyoruz. Elimize şöyle gelişi güzel, hani poğaça hamurunda olduğu gibi böyle götürüp getirmiyoruz. Çünkü açılıyor böyle yaptığımız zaman hemen gevşeyip dökülmeye başlıyor. Bu kurabiye hamuru diğer normal hamurlar gibi yapamayız. O yüzden yavaş yavaş bir ileri bir geri, bu arada da elimizi sıkıştırıyoruz onunla, elimizin içinde hamurumuzu. Ve bir tepsiye, ben tepsinin büyüklüğünde uzattım. Bir tepsiye alıyorum. İkinci hamurumuza bu cevizli damla çikolatalı olanı aldık. Elimizi yıkadık. Masamızı güzelce sildikten sonra tabii ki başladık. Aynı şekilde hazırlıyoruz. Mutlaka ama bu tarifi denemenizi öneririm. İnanın ki bir daha vazgeçmeyeceksiniz. Tadına baktıktan sonra herkes de sizden tarif isteyecek. O kadar güzel, kıyır kıyır, kahvenin yanına, çayın yanına çok yakışan bir kurabiye yapmış olacaksınız.
Beni buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz kanalıma destek olmak için abone olmayı, yorum kısmına 1.1 emoji bile olsa bir yorum bırakmayı ve beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yeni tariflerimi paylaştığım anda size bildirim gelmesi için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Ve tüm hamurlarımı bu şekilde dizdim ve şimdi derin dondurucuya gidecek. Arta kalanları da bu şekilde ayrı bir tepsiye koydum. Derin dondurucuda en az 30-40 dakika bekletmenizi öneririm. Daha güzel, daha kıyır kıyır bir kurabiye elde etmiş olursunuz. Ve derin dondurucuda donan hamurlarımızı alıp parmak genişliğinde, bir parmak genişliğinde dilimlere bölüyoruz. Tabii ki ben altına yağlı kağıt koymadığım için hamurlarım tepsiye yapıştı. Kaldırsaydım kırılıp dağılırdı. Ama bıçakla kesince hemen kalkıyor. Ben de bu şekilde hepsini dilimledim. Siz yaparsanız size tavsiyem altına yağlı kağıt koyun. Bir de çok beklettiğim için benim biraz daha fazla donmuş oldu. Hiç sıkıntı yok. Bu şekilde dilimledim ve yağlı kağıt serilmiş fırın tepsime diziyorum. Bu arada fırınımı da 160 derecede açtım. Fırınım çok harlı bir fırın değil. Sizin daha çok pişiyorsa 150'de pişirebilirsiniz. Çünkü kurabiye hamuru çok pişmeyi sevmiyor. Hafif bir pembemlik üstünde belirttiği anda yeterlidir. O yüzden kakaoya karışık koydum ki beyazlardan ancak anlaşılabilir. Kakaolusu çok belli olmuyor pişip pişmediği. Beyazlarla birlikte koymanızı tavsiye ederim. Ve bu şekilde fırına gönderiyorum. Ve kurabiyelerimiz en az böyle 20-25 dakika kadar durdu fırında ve görmüş olduğunuz gibi hafif pembemlik oluşmuş. Pembemsi böyle birazcık beyazların üstünde belli görünüyor. Bu kadar yeterli. Bu kıvam gayet güzel ve şöyle dokusunu göstereyim size. Bu şekilde zaten fazla söze de gerek yok, görünüyor. Kestiğim an içi güzel pişmiş, böyle kıyırlık belli. Çatala da bastırınca görüyorsunuz. Yani bu şekilde nasıl dağıldığını, un haline geldiğini görünüyor. Fazla söze de gerek yok. Kıyır kıyır ağızda eriyip giden bir kurabiye oldu. Ve şimdi ikinci tepsimi de fırına gönderiyorum. Gördüğünüz gibi çok bereketli bir tarif oldu. Az sıvı malzemesi olduğu halde kurabiyelerde genelde bir tepsi çıkıyor biliyorsunuz. Ama bu kurabiye o kadar bereketli oldu ki ve lezzetli, zaten anlatmaya gerek yok, görünüyor. Lezzetli, kıyır kıyır, kahve yanı çay yanına yakışan muhteşem bir kurabiye oldu. Kabları böyle doldurdum. Koca koca kaseleri doldurduk. Hem görüntü de çok hoş. Şöyle bakar mısınız? Çok.
Bu şekilde yapıp derin dondurucuya da atabilirsiniz. Misafir geldiği anda hemen hazır bulunuyor. Gerçekten elinin altında bu şeylerin bulunması, bu tür kurabiye olsun, poğaça olsun. Siz dilerseniz farklı şeyler koyup mesela diyelim kuru yemiş, incir olsun, kayısı olsun içine koyabilirsiniz. Farklı farklı kurabiyeler elde etmiş olursunuz. Ve bunu da yorum kısmına yazarsanız çok memnun olurum. Kim beni nereden izliyor? Varsa öneriniz, tavsiyeleriniz mutlaka yazın. Dönüşler yapılacaktır ve videomun sonuna gelmiş bulunuyorum. Başka bir videoda görüşünceye dek.